Merhabalar, sunuma hoş geldiniz. Ben Kırklareli Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü öğrencisiyim. Bugünkü sunumumda sizlere edebiyatımız için önemli Profesör Mehmet Kaplan'dan bahsedeceğim. Mehmet Kaplan, 5 Mart 1915 tarihinde Eskişehir Sivrihisar'dan önemli bir sanatçımızdır. Orta öğrenimini Eskişehir'de tamamlamış, daha sonra İstanbul Yüksek Öğretmen Okulu Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirmiştir. İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Yeni Türk Edebiyatı Asistanı, sonralarında lisans, doktora, doçent ve profesör olmuştur. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde dekanlık ve rektör vekilliği görevlerinde bulunan Kaplan, çok çeşitli dergilerde yazılar yayınlamış, onlarca makale imza atmış ve edebiyat alanında birçok kitapla yeni nesil araştırmacıların çalışmalarına ışık tutmuştur. Kaplan yazı hayatına 1939 yılında şiirle başlamıştır. Zihni meşgul eden hemen bütün fikirleri deneme makalelerini ortaya koymuş, yıllar boyunca giderek olgunlaşan düşünce sistemi bu yazılar vasıtasıyla sonraki nesilleri etkilemiştir. Nuri Hisar, Ruhi Çınar, Osman Oktan, Osman Selçuk, Nuri Tarhan takma adlarında kullanılan Kaplan'ın büyük bir yüze yakın gazete ve dergide yayınlanan deneme, makale tercümelerinin bir kısmı kitap haline getirilmiştir. Mehmet Kaplan, Yeni Türk Edebiyatı profesörü olarak bilinmesine rağmen sadece bir devre bağlı olarak kalmamıştır. Eski Türk Edebiyatı, Türk Halk Edebiyatı metinleriyle de ilgilenmiştir. Oğuz Kağan, Göktürk Kitabeleri, Dede Korkut Hikayeleri, Köroğlu Destanı, Yunus Emre Divanı gibi eserleri de incelemiştir. Böylece yetiştirdiği araştırmacılara yeni ufuklar açarak kültür ve fikir hayatının gelişmesinde önemli rol oynamış çok yönlü bir bilim adamıdır. Kaplan, Fransız filozof Alain'den etkilenmiştir. Yazarak düşünme metodunu benimsemiştir. Alain'i kendi mürşit olarak kabul ediyordur. Ve genelde hikaye, şiir tahlillerinde bu düşünce yapısıyla tahlillemiştir. Kaplan, güzel sanatlardan fikir akımlarına, kültür ve medeniyet meselelerinden politikaya, din, ilim ve tarih konularından devlet, üniversite problemlerine kadar çok geniş bir alanı kapsayan deneme tarzındaki yazılarıyla bir fikir adamı olarak da kendini kabul ettiren, üzerine ısrarla durduğu hususların da başında milli kültür ve medeniyet meseleleri önemli yer tutturur. Mehmet Kaplan, devlet meselelerinde Türk medeniyetinin üç ana devresini, bunlar atlı göçebe, yerleşik medeniyet ve batılılaşma dönemi ait metinleri incelerken onlar da Türk milletinin has değerleri temsil eden ideal insan tiplerini ortaya çıkarmıştır. Kaplan'a göre fakat devlet sadece toprak kazanmaya hedef alan bir organizasyon değildir.
Kaplan'ın edebi kişiliğine göz atacak olursak, bahsettiğimiz üzere Yeni Türk Edebiyatı profesörüdür. Ama sadece Yeni Türk Edebiyatı üzerine bağlı kalmamıştır. Araştırma ve incelemeleriyle tanınmıştır. Denemeleri de vardır. Yazdığı deneme, makale, eleştiri ve inceleme çalışmalarıyla tanınmış olan Mehmet KAPLAN, bu toprakların yetiştirdiği en büyük profesörlerdendir. Fransızca, Almanca, İngilizce bilen yazar, sahip olduğu büyük bilgi birikimi, geniş kültürüyle edebiyat alanında özgün yazılara imza atmıştır. Eserlerinde Batı'yı tanıyan, kendi kültürüne sahip çıkan gençler yetiştirmeyi amaç edinmiştir. Şiirler, hikayeler ve tipler üstündeki tarih çalışmalarıyla birçok araştırmacıya örnek alan Mehmet KAPLAN, metin analizleri yapmasıyla edebiyatımıza bir yenilik getirmiştir. Fransızca, İngilizce ve Almanca bilen Mehmet KAPLAN, 23 Şubat 1980 tarihinde aramızdan ayrılmıştır. Kaplan'ın eserlerine göz atacak olursak, şöyle önemli eserlerinden bahsedeyim. Araştırma incelemeleri, Kültür ve Dil, Nesillerin Ruhu, Büyük Türkiye Rüyası, Edebiyatımızın İçinden, Hikaye Tahlilleri, Şiir Tahlilleri, Tip Tahlilleri, Türk Edebiyatı Üzerine Araştırmalar, Tanpınar'ın Şiir Dünyası, Tevfik Fikret, Namık Kemal. Akademik tezleri, ilmi araştırmaları, denemeler, incelemeler, mektupları. Bunları da sizler için böyle maddeler halinde yazdım. Şöyle göstereyim. Pandemiden dolayı sunumumuzu bu şekilde yapmak zorunda kaldık. İnşallah sunumu beğenmişsinizdir. İlk sunumum olduğu için çok fazla kendimi açık ifade edemedim diye düşünüyorum. Ama inşallah memnun kalmışsınızdır. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sunumumu bitiriyorum.